<laughs> Ne yapıyorsun?
Bunun gözüne bakayım dedim.
Yaklaşın.
Tamam.
Evet, bugün arkadaşlar.
Bugün böyle vereceğim.
Evet, Burak Topel yerine artık Geldi.
<laughs> Luna'yı aldım. Luna Soydan.
Şimdi Güncecim, çok önemli bir cümle okuyacağım. Sonuna kadar dikkatli dinle, ne anladığını sana soracağım.
Tamam, dur yavaş oku.
tamam Günümüzde akıllı telefonlarında yaygınlaşmasıyla yirmi otuz yıl önce kanıtı olmayan olaylar için hadi be olmaz öyle bir şey denilecek şeyler artık rahatlıkla anlık olarak telefonlarıyla çekilip sosyal medyada paylaşılıyor ve yaşandığına dair kanıt oluyor. Bir örnek vereyim mi? Mesela otuz yıl önce abi birisi sana ben U F O gördüm dese inanır mıydın?
Evet, İnanmazdım. O kişinin kendi algısındaki bir bozukluk olarak düşünürdüm.
Evet.
Bugün de telefonun <laughs> kendi algısındaki bir bozukluk olarak düşünürdüm.
<laughs>
İnanmam. Hala da inanmam.
Şimdi bugün birisi sana geldi, ben geldim, Burak dedim, ben U F O gördüm dedim, uzaktan çekilmiş videosunu gösterdim kanıt olarak.
Sana zaten inanmam.
<laughs> Abi kamerayla çekilmesiyle asla inanmayacağım videolara tepki bölümümüz var şimdi.
Oo, hadi bakalım.
Evet. Gerçekten çok uzun bir videomuz var. sekiz dakikalık bir videomuz var.
Oha, çok iyi bölüm lan.
Bodoslama izleyeceğiz yani.
Oğlum Luna ile oturmamız çok iyi olmuş o zaman.
Bodoslama izleyeceğiz.
Luna sen de izle, aşk olsun.
Oha, evet bunu izledim.
İzledin mi bunu?
Bunu gördüm ee, ve buna hala inanmakta güçlük çekiyorum.
Oha, bayağı uçmuş.
Çarptı mı? Oha!
Oyuncunun yüzüne çarptı.
Oha!
Abi adamı vuracak ya. İnanılmaz yani.
Nasıl bir şans lan? Böyle bir şans olamaz.
Ve kafadan vurdu oğlum adam. Yani böyle bir şey yok ya.
İndi mi? Yuvarlanıyor mu yerde? Oha, adamı vurdu. Helal olsun. Aa! Çok iyi. Nice shot.
Televizyonda bile gözükmüş oğlum.
Nice shot. Çok güzel oğlum.
Hani yıllardır hayatını buna adamış olmalı ki bir tanesi tutsun yani. <laughs> O da buna denk gelmiş.
Çok kötü.
Böyle bir şans olabilir mi ya?
Mümkün değil. Ben de kaleye girecek sandım.
Abi çok garip.
Instagram'a mı bakıyor?
Oha, ilk defa bu kadar yakından maymun elini görüyorum abi. Oha.
Oha. <laughs> Stalk mu yapıyor maymun?
Açıyor, izliyor, bakıyor yani. Geri gidiyor.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Benden zeki lan hayvan.
Bir şey diyeceğim. Bu gerçekten her akşam ve her sabah ben yani. <laughs> Hani ne?
Yok artık daha neler.
Ne?
Şaka geri gidiyor, aşağıya gidiyor.
Abi bu, bu normal değil yani.
Nasıl normal değil ya?
Maymundan geldiğimizin kanıtı bu video.
İnsanlar maymundan gelmemiştir Derya. Maymunlarla ortak bir soydan geldik.
Tamam.
Lütfen insanları yanlış yönlendirme.
Ha bunu bunu değil de başka bir aracı izledim. İnanamadım Burak. Görmeden hakikaten buna inanmazdım.
Yok artık.
Bu Evet.
Çıkacak mı?
Bayağı düz duvar gibi bir şey yani.
Mümkün değil ya.
Bunlar çok acayip ya. Ben bunu yapmak istiyorum ama biraz korkuyorum.
Nasıl böyle bir şey olabilir ya? Ya o araba nasıl devrilmiyor mesela? Nasıl o duvara yapışık kalabiliyor yani?
Ya bunu yapan ruh hastası oğlum.
Nasıl kaymıyor abi mesela şu an?
Bunu yapan ruh hastası. Abi tekerlekleri dişli dişli ama yine de kayar yani. Bu kadar da tutamaz abi.
Evet abi çok garip.
Oha artık ya. İş makinesi gibi bir şey bu, araba değil yani artık.
Yani gerçekten bir tekerlekten bu kadar beklenti fazla değil mi ya? <laughs> Yap şunu kollu yap. <laughs> Yani madem o kadar çıkmak istiyorsun kollu yap anasını. <laughs> Çok saçma ya.
Ne oluyor? Piston mu aşağı indi? Oha, at mı?
Ay araba çarpacak. Ay at girdi. Ne?
Deprem mi? Piston aşağı.
O
Ay yazık, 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 yazık. Bir yerini kıracak hayvan ya. O da çok korkuyor biliyor musun şu an?
Tabii canım.
Ne oluyor ya? Oo. <laughs> Oo.
Ah! <laughs> Geri gidiyor. <laughs> Çok iyi. Ben bunu evin önünde gördüm biliyor musun?
Neyi?
Böyle bir tane at koşuyordu.
Ha.
Arkasına dört tane böyle şey güvenlik böyle yakalamaya çalışıyorlar. <laughs> Çok komikti.
Şimdi Günce burada bir e, buzdolabı var.
Çalışıyor mu?
Görüyoruz. Anlatmaya gerek yok.
Ee.
Fırlatacak mı yukarı? Böyle şey yapıyorlar ya sürekli.
Altında mı kalacak Burak?
Adam buzdolabını mı götürüyor?
Hı hı.
Yalnız bu adam bu konuda yetenekli yani. Çünkü bir buzdolabını hani o şekilde kaldırabilmek için daha önceden denemiş olması lazım.
Ben bu videoyu izlerken ilk şey dedim. Lan adama bak, buzdolabını ne biçim taşıyor falan dedim.
Hı hı.
Adamı takdir ettim, tamam mı? Videoyu tam geçiyordum. <laughs> Video devam etti. Ve tek elle taşıyor. Herhalde dedim olay tek elle taşıması. O da değilmiş olay. Dedim bisikleti de taşıyacak.
Abi omzuna buzdolabı mı konur bir insanın ya? Karınca gibi herif resmen ya. Karıncalar da taşıyor ya böyle kendi vücutlarının on katı ağırlığında.
Evet.
Oha yok artık.
Hadi lan. Oha. Adam çaldı gibi bir hali var ama çaldı mı bunu?
Yok ya.
Onun değil sanki.
Bu gerçekten garip bir video ama yani.
Ya bisiklet onu nasıl taşıyor? Ben onu merak ediyorum yani.
Ne?
Böyle gidiyor onlar.
Hayır, bu bir taşıma şirketi.
Bu <laughs> bisikletle evet, çevre doğal yollardan taşıyorlar.
<laughs> Böyle çok daha pahalı ama değil mi böyle? Üç katına falan. <laughs> Ya çok tatlı bu.
Ben bunun gerçekte olabileceğini düşünmezdim hiç. Böyle arada şeylerde gözüküyor da böyle şeyler, görseller. <gasps>
Oha. Oha. Bak işte bunu balerin de diyen yapamaz bunu yani. Balerinim diyen.
Benim orada bileğim kırılmıştı mesela çatırt diye. Oha.
Ne kadar gereksiz beceri.
Adamın herhalde yani vücudun her noktası kastan oluşuyor olması falan lazım yani.
Çok fantastik hakikaten ya.
Evet. Oha bu ne ya? Ağaç olmuş.
Yok artık daha neler ya.
Oha oha.
Bu çok fantastik.
Neresi burası?
Alabama. Şaka yaptım, bilmiyorum. <laughs> Hiç tepki vermedi yani. Ha?
Ben çok severim filleri. Filmi çizecek. Çok şekersin ya.
Fil resim yapıyor değil mi? Abi biliyorum bunu da ya. Oğlum bir tane goril var konuşuyor lan bayağı işaret diliyle bayağı fikirliyor.
Ha, biliyorum onu. Evet.
Bir tane köpek var şeylerle konuşuyor.
<laughs>
Bu tuşlarla. Bir papa... Neyse.
Ağaç mı çiziyor? Onu oradan biri yönetmiyor değil mi?
Yok yok. Bu film meşhur bir film.
Yuh, benden iyi çizdi lan.
Ben böyle çizemem. Sen
Ben çizemem. İmkanı yok yani.
Yeğenim benden daha yetenekli olabilir yani.
Ne? Self portrait mi yaptı? Yaprak mı yapıyorsun şu anda?
Bu çok ilginç bir şey yani. Ve emin ol sen ya da ben bunun kadar güzel bir şey yapamayız yani. Yok artık ya. Sanki bir hortum tutuyor olabilir mi?
Bu böyle bir şey kesinlikle imkansız. Gerçek değil bu.
<laughs>
Ne? Abi abi ismini yazdı. Bir git Allah aşkına.
Vallahi ya.
Böyle saçmalık mı olur oğlum?
Çok ünlü bir film bu. Adam, ay adam diyorum film. Abi o kadar insanlaştı.
Ya ismini yazdı. Saçmalama.
Jess. Adı da Jess'miş.
Ya okuma yazma bilmeyen insan var insan.
<laughs>
Fil nasıl bilebilir ya?
Ha, s-
Abi adam yazdı, Jess yazdı ya.
Ya yürü git Jess. <laughs> Ya yürü, yürü git lan, böyle video mu olur?
İmzasını attı oğlum.
Yürü git.
Böyle bir şey hayvanlarda böyle bir yetenek yok. Sadece bunu spesifik olarak çizmeyi öğretmiş olabilirler belki. Sürekli her seferinde farklı şey kesinlikle çizmiyordur. Ben buna hiç inanmadım. Bir ismini yazdı.
Size Burak'ın çizdiği bir resmi göstermek istiyorum. İşte bu da Burak'ın resmi. <laughs> Bu nedir ya?
Dur bakayım. Güzel olma yolunda ilerliyormuş sanki.
Evet evet de işte.
Ama yani Jess benden daha iyi çizmiş, o kesin yani orası.
Bu ne abi?
O ne hakikaten, bulut yapmaya çalışmışım. Sümüğe benzemiş.
Ha, Gami Gorotian basket oluyor, bunu izledim. Dur dur bir, bir tane solo almak istiyorum.
Soda mı? Vereyim.
Oğlum ben bunun hala şeyindeyim şu an. Şokundayım böyle bir şeyin. Bir de ismiyle imza attı ya. Kameraya çekilmiş olması da inanamadım.
Ha.
Takla falan çek kesin şu çekerken.
Basket mi attı? Demek ki çocuğun baskete yeteneği var yani. Futbolda çok zorlamaması.
Hem gol atıyor hem ayakkabısıyla basket atıyor.
Ha, onu görmedim.
Abi böyle bir ihtimal var mı?
Oha.
Çok düşük ya.
Çok düşük tabii, deli misin?
Bunu ben de yaptım bu arada aynısını. Önüme geldi basket topu. Geldi vurdum. <laughs> Basket topu sağdan sola sekti. Tavan, tavanı duvara falan çarptı. Ve basket potasına girdi.
Bizim... İşte bak şu an inanmıyorum. Niye? Çünkü videosu yok abi, anladın mı?
Evet.
<laughs>
Evet evet. Bir de zaten öyle bir şey olmadı.
Ya hadi lan oradan.
Kesin ip var.
Vay vay vay.
Bayağı iyi, bayağı dengeli adam.
Ayakkabı testing mi bu?
Bunu ben de yapabiliyorum.
Yap bakalım. Düşeceksin şimdi kameranın üstüne. Burak yapamadın. Burak gitmiyorsun şu anda, böyle yapıyorsun.
<laughs> Nasıl ya? Ya o kadar pilates yapıyorsun.
Ne alakası var?
Esnek bir vücudun var. Denge demek sensin.
Bunda bunun ne alakası var? Senden daha çok yapabiliyorum en azından.
Saçmalama. Yap bakayım. Aynı anda. Aynı anda.
Gel aynı anda gel.
Sağ tarafa doğru yatıyoruz daha. Hazır mısın?
Evet.
Gel omuz omuza verelim.
Tamam.
Tamam mı? Ben gideceğim, benimle birlikte geleceksin.
Tamam. Ben daha gidebiliyorum. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Yine ben daha gidebiliyordum.
Bileğime bastın.
Özür dilerim. Acıdı mı çok?
Biraz.
Gerçi acıdı mı?
Evet. Yok yok.
Bu bir yalan abi.
Bu çok ünlü basketbolcu.
Tamam ama yalandır bu yani.
Niye?
Olamaz ki öyle bir şey.
Bence bu fake. Evet, bu yüzde yüz fake.
Abi gerçekten internet hiç olmadık yetenekler konusunda bizi haberdar ediyor ama ya.
Araba uçacak değil mi? Evet, araba uçacak.
Üzerlerinden şeye geçti ya.
Araba yok oldu ya.
Oha. Araba uçtu. Kadın yerde.
Hortum mu? Uf. Uf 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 uf.
Oha! Bu kesin benim de başıma gelirdi biliyorsun değil mi?
Küçük çocuk mu? Hı. Pizzacı.
Düşecek mi lan çocuk? <gasps> Aa!
Of.
Son anda havada tutuyor kadın.
Of.
Hayır. Küçük çocuk düşeceksin. Hayır. Aa yakaladı. Helal olsun lan kadının reflekslere bak.
Hayatının en kritik an- anını yaşamış kadın ya. Bir dakika bunu durduralım.
Salak mısın ya? Ay aptal olursun ya. O kulağın içindeki üç tane şey var ya şu an tıngır mıngır sallanmıştı üzenge.
Çekiç, örs, üzengi gitti şu an. Hepsi yer değiştirdi yani.
Gitti şu an.
Bunu biliyorum ya. Ma- maalesef bunu biliyorum ama yani.
Kopacak herhalde.
Bu e, G T A oynayan adam mı? Bir tane öyle bir <laughs> adam vardı.
Hayır.
İnsanları dövüyor, arabadan çıkartıyor. Kendisi biniyor G T A'daki gibi.
Hadi lan. <laughs> Oha. Oha. Oha.
Ha, oha. <laughs>
Çok iyi.
Gerçekten bunlar öyle bahsettiğin tanıma uygun görüntülermiş.
Evet, burası Türkiye.
Düşecek, düş, düşe, düşecek gibi olacak. Adam adam kurtaracak aşağıdan.
Tam da çocukların yapabileceği bir şey gerçekten. Ben de yapardım yani çocuk olsam.
Annesi babası nerede bu çocuğu? <laughs> Ana gördü şimdi. Çocuğu yerde ararken gökte buldu.
Çocuk içinde bunun tehlikeden haberdar mı?
Hii. Oğlum. Çok kötü oldum.
Aa! Ben yapabilecek sanmıştım.
Ne yapabilecekti? Dönüyor işte en sonda.
Ha, oradan atlayacak sandım ben çocuk.
Oradan. Ha.
<laughs> Şey gibi değil mi ya? Oyunlarda hani böyle beklersin ya böyle. <laughs> Hani tam böyle o, o ana gelip. Çok iyi ya.
Kliklemen lazım değil mi o anda böyle?
Evet, evet za- za- doğru zamanı bekledi adam resmen. Hazırlandı falan. Yani şey alıp kaçacak.
Bunu gördüm, çok şeker ya, çalıyor. Burada dünyanın en güzel cipsini çaldığı için de tebrik ediyorum.
Evet ya.
Gerçekten.
Çalıp kaçacak. <laughs> Run.
Gerçekten koşuyor.
然后走到大概这个位置的时候，哎，猫突然掉落之后，给老人突然砸昏迷。
Ne oldu lan?
然后走到大概这个位置的时候，
Adamın kafasına ne düştü kedi?
哎，猫突然掉落之后，给 给老人突然 砸昏迷了，这个时候是昏迷了，老人。
Ne, kedi mi düştü adamın
然后这个金毛看老人砸倒地一直在不动，然后他发现这只猫了。
Ayakkabı mı var köpeğin?
Ve yani köpeğin neden patikleri var?
Evet.
<laughs> Çok sürreal bir video ya.
这个金毛看老人砸倒地一直在不不动，然后他发现 这只猫
Niye onun ayaklarının nal var?
Ne bileyim abi. Saçma zaten video. Oğlum videoda adamın kafasına kedi düşüyor, adam bayılıyor, ayağında ayakkabı olan köpek geliyor falan böyle saçma sapan.
Saçmalık hakikaten. Ya of. Of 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 of.
O nasıl güçlü bir çekiş lan?
Oh my god! Oh my god!
Adamın gözleri. Ay felaket. Ay.
Ne gülüyorsun ya? Adamın gözü düştü diyor, gülüyor.
Absürt bir sahne değil mi?
Helal olsun. Bugün herkese helal olsun diyorum. Şu başarılı insanlar gerçekten. Woohoo! Matrix. <laughs>
Meteor mu düşecek? Uçak mı düşecek? Aa abi evet.
Spider-Man oğlum.
Ya inanılmazsın reis ya.
Ya bunu buna inanmakta hakikaten güçlük çekiyorum ya. Ya nasıl böyle bir şey oldu ki?
Baksana, örümcek adam gibi lan.
Evet yani adam çok farkında olarak orada konumlanmış yani.
Evet. Aynen. Abi şimdi bir sürü kamera olmasaydı inan kimsenin inanmayacağı bir şey yapmanı istiyorum. Var mı böyle bir ilginç yeteneğin? Yani-
Ya üf, tamam anladım ne yapacağını. Ver kelepçeyi ver.
Ne vereyim?
Kelepçe ver.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Öyle değil mi?
Öyle.
İşte öyle değil.
Aa biliyorum.
<laughs> Belki daha önceden.
Orhan'da galiba bir elin de sesi var.
Evet. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bir elin de sesi var. Alkışlıyoruz.
Ben ben ne yapabilirim acaba böyle absürt? Bu da olmuyor hani.
Ne yapmaya çalıştın ki oğlum?
Bilmiyorum, bir şeyler deniyorum şu an. Bulmaya çalışıyorum ama bulamayacağım muhtemelen.
Ha.
Böyle küçükken hep şey vardı sınıfta böyle e, göz kapağını şey yapamıyorum işte.
Ay, yapabiliyor musun onu? Ha.
Ya da böyle parmağını buradan buraya doğru şey yapan.
Onu da yapamıyorsun.
Onu da yapamıyorum.
Sen başkalarının yaptığı şeyleri anlat bize.
<laughs> Vallahi hiç öyle bir özelliğim yok biliyor musun?
Şöyle kelepçe. Dur bir dakika. Şöyle kelepçeleyebilir misin?
Emin misin?
Şu, şöyle kelepçele.
Tamam.
Evet.
Evet.
Şimdi
Şimdi ters kelepçelendim, tamam mı?
görüyorsunuz.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Ters kelepçelendi.
Bir dakika. Nasıl kanıtlayacağız bunu? Böyle al. Geç.
Aynen.
Çıkmıyor, tamam mı?
Tamam.
Ve işte ben kaçırıldım oturuyorum. <laughs> Anladın mı? Böyle oturuyorum burada. Şu şekilde tekrar göstereyim. <sighs> Dur dur. Kendimi hazırlamam lazım. Kendimi hazırlamam lazım. Çünkü hata yapmak istemiyorum. Yani gerçekten. Allah. Hadi bakalım. Deniyorum arkadaşlar. Ah! Ah! Çok iyi.
Benim canım yandı lan.
Oğlum çok beklememin sebebi de şey, kendimi incitmek istemedim.
Oo. Abi bir şey söyleyeceğim. Bak kamera olmasaydı buraya inanmazdım bak.
Değil mi?
Değil mi diyor bir de.
Ben burayı burada değdirebiliyorum.
Evet, Freak Show başlıyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Senin baş parmağın çok uzun. Şöyle tut bakayım elini.
Uzunlukla alakası yok ki, esnek olduğu için gidebiliyor.
Lastik ver bakayım. Lastik.
Şu an lastik ben nereden bulayım ya?
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
E biz de görelim onu ya.
Hayır, olay senin görmemen zaten. Ama lastik olmadığı için esnemiyor bu Burak.
Yani aşağıdan bakıyorum Günce o kadar cebelleşiyor ki.
Olmuyor. Ama bu lastik de çok kolay oluyor bak. Wow. Lastik olsa daha çok etkilenirdin.
Bir kapanış konuşması alalım şu nur yüzünle, güzel kısa saçlarından.
Üzülmeyin. Herkesin <laughs> yeteneği olmak zorunda değil. Başka şeylere yönelin hayatta.
Bunu kendine mi söylüyorsun şu an? Kendine mi?
Kendimi telkin ederek benim gibi olan insanlara da bir ümit ışığı olmak adına bu konuşmayı yaptım Burak'cığım. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin.
Teşekkür ediyoruz. Bay bay diyoruz. Ee, teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Rica ederim.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Mm-mm.
Hiç mi yok?
Yok.
Bir şey bile mi yok?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır ya, insanlara böyle bir, bir şey aşıla. Güzel pozitif bir şey söyle.
Ha. Ama sonra keseceğim Burak. Hiç koymuyorsun bunları ya.
Kesmem.
Ya konuşturup konuşturup bizi.
Ay estağfurullah, ne alaka ya? Bir şey söyle ya.
Tamam arkadaşlar.